Adana'dan başlamıştık. Önce İskenderun, oradan Antakya, oradan Samandağ, Defne ve Arsuz'da gece kaldık. Ertesi sabah Osmaniye, Pazarcık, Maraş, Adıyaman ve Urfa'ya devam ettik. Yaklaşık 1000 kilometrelik bir güzergahı kat ettik. Bu 1000 kilometre boyunca inanılmaz, inanılmaz, inanılmaz manzaralarla karşılaştık. Gerçekten çok büyük bir felaket. İzmir'de biz bir deprem yaşadık. Belki onun 100 misli, belki daha büyüğü. Su yok, elektrik yok, doğalgaz yok, ekmek yok. Sabaha karşı 4'te olduğu için deprem, insanlar yataklarında yakalandılar. O yüzden kurtarılanların hepsinin ayakları çıplak. Büyük bir dezorganizasyon var. Özellikle Hatay'da devleti görmedik. Polis, asker, AFAD mensubu. Hiç kimse yoktu. Tek sözcükle geç kalındı. Çok geç kalındı. Bugün televizyonlar kurtarılan canların hepimizin yüreğine su serpen haberlerini paylaşıyorlar. Ama mesele bundan ibaret değil. Binlercesi enkaz altında, enkaz altında kalmayanların sürdürmek zorunda oldukları hayatları var. Sürdüremiyorlar. Aç, elektriksiz, susuz ve bu soğukta yapayalnızlar. Çünkü devlet yok. Maalesef sözcüklerle ifade etmek çok zor. Çok büyük bir sıkıntı var. Ve fakat şu kadarını söyleyeyim. Hakikaten insanlarımız muazzam bir duyarlılık gösteriyorlar. Türkiye'nin her yerinden yardım yağıyor. İzmir'den özellikle olağanüstü büyük bir duyarlılık var. Yüzlerce genç, yüzlerce insan gönüllü olarak bu yardımların oraya ulaştırılması için canla başla çalışıyor. Yani 3 gün boyunca sadece bir çorba içmiş vatandaşlarla karşılaştık. 2 yaşındaki evladı aç olduğu için kar suyundan mama yapan anne ve kar suyundan mama yaptığı için hastalanan çocuğu ve onu götüremediği hastaneler.
Hakikaten büyük bir insanlık dramı var. Ne yapsak az, ne yapsak eksik. Çok güçlü bir şekilde desteği sürdürmemiz lazım. Ve öyle bir hafta, 10 gün, 2-3 hafta falan değil. Daha uzun soluklu bir dayanışma bizi bekliyor. Bunun için yapacağımız çok şey var. Zamana karşı yarışı sürdürmek zorundayız. Olağanüstü bir soğuk var. Yani insanlar hipotermi tehdidiyle karşı karşıya. Bir yandan gıda alamadıkları için dirençleri düşüyor. Fırınlarda ekmek yok. Mazot yok. Bütün benzin istasyonlarında kuyruklar var. Uzun kuyruklar var. Bazı benzin istasyonları kapalı. Tuvalet yok. Velhasıl hiçbir şey yok. En çok umut yok. Ama buradan söyleyebileceğim tek şey, biz o umudu yaşatacağız. İzmir'den, Türkiye'nin her yerinden bütün duyarlı vatandaşlarımızın, biliyorum kalbi, aklı orada. Bütün mesele bunu en iyi şekilde organize etmekte. Biz de en iyi şekilde organize edeceğiz.
Pardon. Tamam bekle. Abi bir şey söyleyeceğim. Altına torba koyuyor.
Şu oyuncak.
Çocuk keyif.
Kenara koyalım şimdilik.
Sakin sakin.
Erkek miyim? Erkek miyim?
Burada.
Nerede? Şurada yazmış. Çocuk giyim yok.
Tight diyor, yün tight. Erkek için.
Hijyenik ped var onun içinde. Bunun içinde şey var, tuvalet kağıdı var.
Merhaba. Merhaba. Nasılsınız? Sağ olun. Kolay gelsin. Sağ olun. Merhaba, merhaba. Merhaba
Merhaba başkanım, hoş geldiniz.
Yeşil yelekliler görünmüyor başkanım. Tamam. Mutlaka naylon poşet, ondan sonra koyun.
Tanışmak istiyorlar ondan.
Merhaba güzel, merhaba. Nasılsın?
Yardım yapmak. Yardım yapmak için geldim.
Oyuncak getirmişler.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Çok teşekkürler hepinize. Büyük geçmiş olsun başkanım. Sağ olun. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Merhaba demek istiyorum. Kolay gelsin. Sağ olun. Çok sağ olun. Kolay gelsin.
Burayı komple hepsi kendileri ve dün geceden beri uyumuyorlar. Sağ olsunlar.
Ellerinize sağlık. Harikasınız. Canım kardeşim. İyi ki varsınız. Kolay gelsin. Elinize emeğinize sağlık. Sağ olun. Kolay gelsin. Elinize emeğinize sağlık.
Deniz abi çek.
Çok sağ olun. İyi ki varsınız. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Bekliyoruz. Elimizden ne gelirse her daim.
Eksik olmayın. Sağ olun, var olun. Merhaba arkadaşlar. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Eğitim
Dairesinden arkadaşlar başkanım.
Ellerinize sağlık. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Arkadaşlar oturup çalışmaya devam edin lütfen. Çalışmaya devam edin.
Kolay gelsin.
Arkadaşlar kalkmayalım.
Teşekkür ederim.
Biraz daha gel.